Amca yenge kazandık.
Anne, baba, neredesiniz?
Oho!
Nereye kayboldunuz? Oo, vay canına. Bütün ev süslenmiş. Evlenen mi var?
Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Hmm.
Evi niye süslediniz böyle?
Sen mahkemeyi kazanınca evde bir kutlama yapacağız diye adak adamıştım.
<laughs> Tamam.
O yüzden.
Çok güzel. O zaman dua başlamadan önce izin verirsen ben de birini çağırabilir miyim?
Aa, dur biraz dur.
Kimi çağıracaksın?
Bir dakika. Aramadan önce şunu bilmek istiyorum. Bir şeyler istiyor musun acaba?
Aa, evet evet sen bütün
O
Ha?
tatlıları al. Anne şuna yiyecek bir
Ha?
yaramaz oğlan.
şeyler verir misin? Bittiyse ben artık telefon edebilir miyim anneciğim?
Kimi arayacaksın? Yoksa evleneceğin kızı mı ha?
Ha.
Aa, vay vay.
Biri mi var yoksa? Aa, ara ara. Ara tabii, ara ara ara.
<laughs> Hadi hemen ara onu hadi.
Ara hadi.
Dua birazdan başlayacak, çabuk ol.
Bakar mısın? Bu mektubu televizyonla birlikte ver lütfen. Teşekkür ederim. Güzel. Televizyonu geri gönderdim. İşten de ayrıldım. Böyle insanlarla çalışmak hiç iyi değil. Şimdi ise Ranbir'le konuşmamı ve görüşmemi kimse engelleyemez.
Bana davadan sonra konuşabileceğimizi söylemişti. Dava bitti ve ben kazandım. Artık benimle konuşabilir ve arkadaşım olarak duaya gelebilir. Biliyorum. Geleceğinden eminim. Gelmek zorunda.
Ranbir. Alo?
Alo?
E, tebrik ederim.
Sağ ol. Bu arada bize gelmek ister misin? Annem evde dua organize etmiş. Senin de gelmeni istiyorum lütfen.
E, ama e, ben e,
Neden ben davayı kazandım? Artık suçsuzum. Bize gelebilirsin değil mi? Kısaca senin fikrini sormuyorum bile. Sadece söylüyorum. Gelmen lazım. Ve bir de ha... Cia ile İşani'yi de getir, olur mu?
Ciu'la İşani mi? Olur.
O zaman geliyorsun.
Geliyorum.
Harika. Çok sevindim. Ee, seni bekliyor olacağım. Kesinlikle bekliyorum. Geç kalmayın, olur mu? Tamam mı? Kesin geliyor musun?
Tamam.
Evet. Ne oldu?
Hmm.
Aa, evet!
<laughs> Pardon.
Merak etme. Eğer geleceğim dediyse kesin gelecek demektir.
Anne, anne biliyor musun? O çok şeker, zeki ve becerikli bir kız.
Çok güzel.
Aa, doğru. Çok da güzel.
Evimize ışık gibi doğdu.
Işık gibi doğdu lafını çok beğendim. Doğru. Onun gülüşünü gören herkes. Çok güzel, harika biri o.
Büyülenecek.
Anne göreceksin, buraya girdiği anda sanki bizim evimiz için yaratıldığını hissedeceksin. Onun uygun olacağı yer burası. Göreceksin.
Abi seninki geldi. Yani senin için buraya geldi.
Hı. Geldi mi?
Evet evet tam tam arkanda.
O, ah kahretsin.
Bu bir mucize değil mi?
Ben sizin e, Ranbir'in annesiyle babası olduğunuzu bilmiyordum.
Biz de Ranbir'le bizim seçimimizin aynı olduğunu bilmiyorduk. Yani şey...
Nasıl?
Siz tanışıyor muydunuz?
Şey... Bizim de senin için seçtiğimiz oydu.
Onu daha sen bulmadan önce ben bulmuştum.
Hayır, ilk ben seçtim. Birleşmeler cennetten çıkmadır sözüne çok inanırım. Seni ilk tanıdığımızda seninle bir bağ kurduk. Hatırlıyor musun? Alışveriş merkezindeki yangında anneni Ranbir kurtarmıştı.
Rambir mi?
Evet. Onunla bu şekilde tanışmanızı hiç istemezdik. Hayır hayır, aa, biz aslında sizin tanışmanızı istedik ve nihayet burada tanışabildiniz. İşte oldu. Evet, oldu.
Bu alın yazınızmış. Kader. Olacağı varmış. Ve olmuş. Sizin her koşulda yolunuz kesişecekmiş.
Teyzeciğim, şu an peder bizi çağırıyor. E, duaya geç kalıyoruz. Hadi
Ah,
Aa, tamam,
gidelim hadi.
tamam, aa, hadi gidelim.
hadi gidelim.
Gel kızım,
Hadi.
Gel kızım, gel lütfen.
gel, gel lütfen.
Hadi.
Burası senin de evin
Burası senin de evin sayılır.
Hadi.
sayılır, gel.
Lütfen oturun. Artık duaya başlayabiliriz.
Yerini söylerseniz ben hemen yağ getiririm.
Mutfakta duruyor, oradan alabilirsin.
Ya.
Sağ ol.
Niye sağ ol dedin?
Benden kaçmadığın için, bizim evimize, yani Kaporların evine geldiğin için.
Gelmem gerekiyordu.
Ha?
Hayır yani <clears throat> e, sen davayı kazandın.
Hı.
E, bunu kutlamak için bir dua yapılır.
Hı hı.
Ve tabii ki bu duaya katılmam gerekiyordu.
Haklısın ama benim de davayı kazanmam gerekiyordu. İyilik meleğim benimle beraberdi.
Peki e, o, o kim?
Kim mi? Ee, beni aradı ve çok tatlı bir sesi vardı. Tatlı sesli bir kadındı.
Oo.
Hmm. Ve bilmiyorum ama ben ona aşık oldum. İçimde sanki aşık olmuşum gibi bir his var. Ee, biliyor musun, bir sorun var. Hatta iki tane sorun var. Ben iki kişiye aşık oldum.
İki kişiye mi?
Evet.
Adı ne?
Ne önemi var? Shakespeare ve teyzem isimlerin önemsiz olduğunu söylerler.
Teyzen ve Shakespeare öyle diyebilir ama ben sana onların adını soruyorum.
Tamam. <laughs> İsmini çok mu öğrenmek istiyorsun? Çok güzel bir isim. Aynı sesi gibi harika. Çok güzel bir isim.
Bakalım şimdi hangi yabancı ismi yumurtlayacak? Laria, Maria, Karia, Taria.
Hayır, öyle bir isim değil.
Ne?
Sıradan olmayan çok güzel bir isim. Aynı kendisi gibi çok güzel. Hı?
Neymiş bu isim? Bakalım güzel miymiş?
Bu isim... Hayır, çıkar mısın?
Ama efendim siz...
Ne vardı?
Hanımefendi sizi duaya çağırıyor.
Tamam, geleceğimizi söyle, hoşça kal. Git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.